Yepyeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel dev gibi bir kasa açılımı yapacağız. Efsane bir envanter var yedek hesabımda. Şu anda burada Çanakkale kasaları, platin eklenti kasası, karakter falan hepsinden var. Ama en güzeli bizim 50.000 gold'umuz var. Şimdi şuraya giriyoruz kasalara. Benim hatta envanterimi göstereyim öncelikle. Yani silahlarım var mı? Var. Ama eklentilerim yok. O eklentileri çıkarmayı deneyeceğim. Şöyle AK47 falan 15 level. Markete giriyoruz. Kasalar. Bu yedek hesabım benim. Bunun keyfine diziyorum. Bu arada şöyle platin eklenti kasasından donatalım. Hemen bir tane aldık. Bir tane ne yapacağız? Şöyle gidelim. 25 tane yine aldık. 50 oldu. 100 tane alalım bundan en az. 75. Hop 100. Buna 200 de yapabiliriz aslında, biliyor musunuz? 125. Ama hepsini bu videoda açabilir miyim bilmiyorum gerçekten. 150, 200. Şunu da aldım mı oluyor? Evet, belki geçirmişizdir de. Evet, 200. Şöyle efsane bir kasa açılımı gördüğünüz gibi. Süper ötesi bence. Bir de şuraya platin silah kasası koymak isterdim ama gerçekten hiç hoşuma gitmiyor. Silah açmak bıkıyorum artık. Hemen şöyle bir SS alalım. Süper. O zaman şimdi ne yapalım? Sizlerle Çanakkale garantili kasayı açarak başlayalım bir tanesini. Diğer ikincisi sürpriz olacak. Glock 18 Çanakkale desen. Bak güzel. İkincisi birazdan. Bir de şurada Çanakkale keskin nişancı var. Bu güzel veriyor. Şimdi bir iki tane AP falan verir garanti. Çeytak verdi. O da güzel. Normalde bu kasadan daha iyi şeyler çıkıyor da bana kötü çıktı. Sen sonra. Evet, o zaman hazırsanız platin eklentilere başlayalım. İlk başlar kötü çıkacaktır. Şöyle hemen hızlı bir şekilde Glock güzel desem çıktı sandım da beyaz desenmiş. İş yapmaz. Şöyle bir AK-47'ye veyahut da AUG'a bir Quantum çıksa çok güzel olabilir bence. Ki bu hesapta da öyle bir şans var. Güzel şeyler çıkabiliyor. Yine AK-47'ye benim sevdiğim hangi refleksti o? Kabus refleksti sanırım. Çok güzel bir dürbün.
Evet, bakalım şu an boş gidiyoruz ama 20-30'lardan sonra çok güzelleşmeye başlıyor bu kasa. Hatta 30 tane de mi 50 tane de mi ne, garanti bir yeşil kart veriyor. Nadir yeşil ama hani her kasadan çıkmaz. Bu değil yani. Eskiye göre yeşil. Yani kuantum veyahut da başka bir şey çıkıyor. Önemli çıkıyor. Güzel şeyler çıkıyor ondan. Şöyle devam edelim. Az önce lazer çıkardık. Yine bir 7'ye desenler geliyor. Evet. Bakalım ne çıkacak. AWP Transform sayaçmış ve Çeytak M200 dürbün çıktı. Güzel. Ama şöyle bir AUG AK-47 çok güzel desenler, eklentiler çıkarsa en çok işime yarayacaklar onlardır. MPT'ye dürbün olabilir. MPT'de dürbünüm eksik mesela. Spas. Bunlar biraz kötü şeyler. Devam edelim. Evet, bu da olmadı. Şimdi şöyle bir çıkacağım. Gideceğim Çanakkale garantili kasamı açacağım. Buradan ne yapıyoruz biliyor musunuz? AUG'a bir tane desen alıyoruz. Hadi bakalım ver lan. AK-47 ikinciyi verdin be. İkinciyi verdin be. Ya AUG'a versene be. Şöyle bir bakalım. Ekipmanlar AK-47. Vallahi ikinci geldi. <laughs> Çarpı 2 olduk. Evet, AUG, eski Glock'umuzda da var. Desen oluyor sanki. Ah bir de bıçağı olsa böyle desen. Ama bıçağı yok işte. Evet, 184'e gelebildik. Gel gel anca. Bu neymiş? Çeytak M200 lazer. Fena değil. Evet, bakalım bu boş çıktı bu kasamız. Şöyle. Bu arada şu an şöyle şu kasayı da açayım. Söyleyeceğim bir saniye. Evet, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup değilseniz abone, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok memnun edersiniz. Destekleriniz benim için önemli. Sizin abone olup like atma şerefinize şu gördüğünüz kabus karttan eminim ki güzel bir şey çıkar diyecektim. Demek ki siz de abone olmayacaksınız böyle bir şey çıktığına göre. Her neyse, şaka maka, gerçekten destekleriniz benim için önemli. Hemen bunu da açalım. Buradan da kabus yok, mekatronik geldi buradan. Tamam. Şimdi ben ansızın bir kuantum patlaması yaşayacağımızı hissediyorum. AWP mor gizleyici, alev değiştiriciydi galiba. TRX dijital kırmızı. Bunlar çöp şeyler şu an. Ama patlama yaşanacak, onu inanıyorum. Karambit dijital kırmızı.
Bu arada yapmamı istediğiniz videoları, mesela özel bir içerik, yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hem bana da konu çıkmış olur. Ha, şarjımız %20'ye düşmüş. Her neyse, önemli değil bizim için. Şöyle başlayalım tekrar. Bu kasadan yapıştır oğlum diyecektim, yapıştırmadı. Şimdi bir değişiklik yapalım çünkü yine boşa sardı. Ama kasalarda sonlara doğru patlama yapıyor. Şöyle bir saniye bir şey yazmam gerekiyor. Şimdi geldim. Evet. Ne yapalım? Gümüş bereket silah kasası açalım. Bundan ne çıkacak çok merak ediyorum. Çok güzel değil mi ya? Süper ya. Yani efsane yapılmış bir içerik, çalışma. Şöyle eklenti kasalarını açmaya devam edelim. Patlat oğlum bir kuantum. Bir aug deseni. Bak bu ne çıkacak buradan? AK-47 mekatronik, güzel güzel, fena değil abi. Güzel değişiklik yapabiliriz istediğimizde, onu kullanırız. Başka bir şey kullanırız. Bak patlatıyor oradan. Hazır mısınız? CheyTac neymiş? Mekatronik desen CheyTac. Kullanacağım onu. Onu kullanacağım çünkü CheyTac'ta ben mekatronik desen hiç görmedim desem yere var bu zamana kadar. Özelleştir desen. Mekatronik de kötü duruyormuş ki. Ön şey yokmuş. Tamam, her neyse. Açmaya devam. Şöyle videomuza bakalım. Çok uzamasın. Sizleri sıkmayalım. 165'e gelebildik 8,5 dakikada ancak. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Patlat oradan güzel bir şey. AWP mekatronik. Ay bugün çöp gidiyor. Çok aldık. Sanırsam 50-50 alsaydık güzel şeyler çıkaracaktık ama. Karambit mor desen, M468 mavi alev değiştirici. Şuradan ne patlatacaksın? Bir şey çıkmadı. Bu kasa güzel bir şey olur umarım. Bu da boş. Hemen değiştiriyoruz. Bugün şanssız başladık ama sonlara doğru gerçekten efsane olacak. Hani ben burayı biraz durdursam mı diye de düşünüyorum açıkçası. Aslında durdurmaya gerek yok. Her an bir kuantum patlatırsa kaçırmış olursunuz. Ay vallahi bitmiyor kasa. Yani aç oradan patlat güzel bir şey. Glock 18. Abi bundan niye 3 tane farklı silah aynı şeyden çıktı? Başka bir şeyler çıksın artık. KTR 35. Susturucu.
Kelebek kırmızı desen ve Deagle'a bir tane desen verdi ama ne deseni verdi bilmiyorum. Lager Pep. Ondan sonra dikiş tutmaz sarı. <laughs> Hesabı böyle dizeceğiz herhalde, artık bunları kullanırız. İngiliz anahtarı mavi. Allah'ım yarabbim. Hadi bakalım. Sonlara doğru süper olacak, ona inanıyorum da işte daha ilk 50 karttayız. Hani umarım işler değişir. Şuradan bak şimdi bir sonraki kasadan patlat bana böyle bir AUG Quantum, AK-47 Quantum. Nerede? Bir kasa değiştirelim. Gidelim bir 5 tane bir platin silah kasası alalım. Onları açalım. Ondan sonra eklenti kasamıza geri dönelim arkadaşlar. Şöyle market kasalar, platin silah kasası neredeymiş? Platin buradaymış. 5 tane bir alalım bundan, bir değişiklik olsun. 6 geliyordu. 6'ya gerek yok. Tamam. Ekipman kasalar. Platin silah kasasını açalım. AK-47 bir tane verdi gördüğüm kadarıyla. Hop, nereye gittin sen? Şurada kal. Huntsman verdi. Bir tane daha açacağım. Biraz hızlı gel. Evet. Buradan AUG verecek gibi hissettim sonlara doğru. P90'mış. Demek ki P90 yanılttı bizi. Her neyse devam edelim. Eklenti kasasını açalım hemen. Patlat. Patlat bir kuantum. Desen de olur ya. AUG'a böyle veya da AK-47. Ne verdim? Brown 2 Horoz. Yani. Remington kamuflaj verdi. Evet. Geliyor. Gel. Gel oğlum. İşte bu be. Yani işte bu. Tamam, böyle şeylerle gel ki dizeyim ben de bak. Mesela AK-47'de dürbünüm yoktu bir tane bile. Şimdi ben o dürbünde ne yapıyorum? AK-47'yi coşturuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ne lazım? Ön eklenti lazım. Ön eklentide idarelik kullanalım bunu. Mis. Ay, maça başlıyorduk. <laughs> Her neyse açalım platin eklenti kasasını. EKG3 kırmızı verdi. Glock 18 analog verdi. Evet. Buradan ne gelecek?
Kabus. P90 fena değil. DSR kırmızı. Onu da kabus sandım ben. CheyTac mavi kırmızı desen. Scout standart sayaç. Hadi oğlum patlat. Patlat. İnanıyorum sana bak. 135'e kadar açacağım seni. İnanıyorum. G36 yeşil kabus laser. Laser. Yani evet, her yerde İngilizce aksanıyla konuşmaya çalış. Evet. Saçma. <laughs> Avga 3 gizleyici çıktı. Siyah simsiyah. Çok güzel bu arada. Ben onu seviyorum. Onu kullanırım. Hatta direkt kullanayım siyah olanını. Ekipmanlar, AUG özelleştir. Desenimiz yok ya AUG'da be bir tane. Şöyle güzel bir desen. Yani çamur desen var. Sarı. Çamura benziyor aynı. Ne yapıyoruz? Kasa satın almak istemiyorum artık. Elimizdekileri bitirelim. Totem başlatıyoruz. Bu kasadan sizce çıkar mı? Buraya kadar izleyen bu dakikada varsa yorumlara belirsin. Bu kasadan yeşil bir eklenti çıkar mı? Yani efsane, nadir, yüksek kalite bir eklenti çıkar mı? Yazın, yazın. Bekliyorum. Bekledim. Tamam. Yazmışsınızdır herhalde. Artık açıyorum. Evet. Eğer çıkar diyenler varsa kazandı ama Scout'a kabus çıktı. Pek de bir değeri var sayılmaz <laughs> açıkçası. Hemen devam ediyoruz. Spas 12 Refleks, MK2 beyaz, Mekon gizleyici. Evet, buradan ver bana bir kabus. Baron 12 kabus. İşte bunu sevdim bak. Bunu da kullanıyorum şu an mesela hemen hızlı bir şekilde. Evet, yavaş yavaş gelişmeye başladık fark ettiyseniz. Baron 12 kabusumuzu kullandık. Çeyta mekatronimiz var. AK-47'ye desenimiz var. MPT'de desenimiz var. O zaman ne yapıyoruz? Bu kasadan da AUG'a bir desen çıkarıyoruz. Bu iş tamamlanıyor. Ver AUG'a desen. Bak Mekon Quantum gördüm orada. Bu Quantum fısıltısıydı bana ama. Ne verdin? AUGA 3. Yani işte bu. İşte bu. Süper bir kasa açılımı. AUG'umuza da deseni verdi. Görmüş olduğunuz gibi çevirdi bizi. Azalan nadirliğe göre dursun orası da. Şimdi bize ne lazım? Kuantum ve üst eklenti dürbün lazım. Onu da bu kasadan alıyoruz. Şu anda AUG'a vermeyecek. O kadar da değil yani şimdi. Hemen de inanmayın. Aha gördüm. Gördüm. Sizce ne çıkacak? Açtım.
Bu işte bu dediğim çıkmıyor kolay kolay. 50 kasada falan çıkıyor. M4A1 vermeseydin süperdi be. Yo 160 yani 200 tane kasa aldım ben, 130'da verdi. Ha, çok çok olmuş. M4A1'e de kullanalım bari, onu işe yarasın. Nerede M4A1? Özelleştir. Ön eklenti. Oo, M4A1'imiz de kıyak bir şey olmuş ha. Alt eklenti yan Çanakkale Manakkale kıyak olmamış aslında. Pek bir şey yokmuş. Hemen platin eklenti kasamızdan devam ediyoruz. Videomuz 16 dakika oldu gerçekten aşırı derecede ve Kriss Vector Vendetta verdi. Ama kullanmıyorum maalesef ki o silahı. Buradan alıyoruz bir şey bak. Süper bir şey geliyor buradan. M3 hiç güzel değil. Pozitif olmaya çalıştıkça M3 gördükçe de düşüyorum. Her neyse bu kasa bizi umutlandıracak. Devam. BT76 analog. Güzel değil. Devam ki. MP5 beyaz desen geldi. Bu kasadan ver bir şeyler. Vermedi. Devam. Devam. Şimdi o sarı eklentiyi aldık ya. Biraz bekletecek bizi. Evet. Şöyle bekleteyim ben de sizi. Bir saniye geliyorum.